Uzun süredir aklımda olan bir video fikri vardı. Sevdiğim oyunları yüzde yüzleyecektim. Ama bazen üşendiğimden, bazen de zamansızlıktan hep erteledim. Ta ki bugüne kadar. Başlıkta da gördüğünüz gibi Resident Evil iki oyununu yüzde yüz diyorum. Peki bu serüven zor muydu? Yoksa beklediğimden kolay mı çıktı? Toplam kırk dört başarımın olduğu Resident Evil ikiyi fulllemek için oyunu hem Leon hem Claire olarak birden fazla kez bitirmeniz gerekiyor. Bazı başarımları almak çok kolay olsa da bazıları sinir bozucu olabiliyor. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. İlk başarımımız oyunu bir on dakika oynayan herkesin rahatlıkla alabileceği bir başarım. Ayrıca söylemeden geçmeyeyim, mümkün olduğunca rahat başarım elde edebilmek için oyunu en kolay zorluk seviyesinde oynuyorum. Daha sonra mecburen zorlaştırmamız gerekecek zaten. Üzgünüm, bu camı kapatmam lazım. Bir tane daha başarım geldi. <clears throat> Bunun da başarımı var. Bunları kombinleyince biraz da bitkisel karışım. Sanki başta C varmış gibi geliyor. B C M, heh, tamam. Oh, iki tane başarım bir yandan. Bu tarz başarım avlarına daha önceden hali hazırda bu başarımı açtıysanız böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Ama önemi yok. Zaten tüm kasaları ve kilitleri açıyorum. Increase your inventory slots. Tamam. üç, bir, sekiz, yedi, altı, üç. Tüt tüt tüt. Gördüğünüz gibi çok az zaman harcayıp şunu açmak bile başarım veriyor. Böyle de başarımız olduğu için bunu yaptık hemen. Sağır etmemiz gerekiyordu onu ve sağır ettik. Merdivenlerden de çıkıp inerken böyle yapıyoruz ki hızlıca inebilelim. Artık ilk boss savaşına doğru ilerliyoruz. Bununla birlikte bir tane daha başarım kazandık.
Words won't work on this thing.
Ay, biraz geç kaldım ama. İnanın bana bu oyundaki en güçlü ikinci silah kesinlikle bıçaklar arkadaşlar.
Take it down.
Bu kadar. Defeat an enemy with a knife. Böyle bir başarımım vardı. Evet. Aa, boşa sıktım. Neyse, bu counter atak olayını halletmiş olduk. Şimdi o bıçağımı geri almak istiyorum. Bu benim hatam, yapacak bir şey yok. Can basacağım zaten. Şu da öldü mü? Öldü. Düşmanları topluca öldürmek de ayrı bir zevk vermiyor mu? Çoğu kod ve şifre ezberimde ancak hatırlayamadıklarıma internetten baktım. Böylelikle süreci hızlandırmış oldum. Burada weapon parçası var. Silahı modifiye edeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Güzel de bir şey. Bir tane weapon'ı customize ettik.
Bu da sanırım oyunun en keyifli animasyonu.
Christ!
Ağzına sıçtım ya. Hareketini yapmadı. <laughs> Ama olsun. Şapkası yerde. Biraz daha speedrun taktikleri. Hop.
Give me a break.
Taktiğimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu unuttum. Bunu unuttum. <laughs> Ya bu çok boktan zaman kaybettirdi bana şu an. Ama speedrun yapmıyorum zaten. Burada yapacak bir şey yok. Escape the Police Station. Jill'in mektubunu oku. Chew on that, you son of a bitch.
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
Burada da bir tane monster, ay monster truck diyecektim. Raccoon vardı. Yanlış anlamayın. Böyle bilerek durmuyorum. Sadece hızlı çıkayım diye. Burada biraz çabuk olmalıyız. Ve e, silah kullanmayacağız. Çünkü silah kullanmadan geçersek bir ödül daha var.
She knows what she's doing.
E, başarım. Heh, verdi. Bir an panik oldum, yalan yok. İki tane hem de.
Where are you?
Aa! Ya ben neyim böyle ya? Tamam, burada ne var ki?
Son of a bitch.
Leon'un ağzı da pek bir bozuk bu aralar. Varmış. Buna da ilgili başarım yok muydu derken vardı, evet. Find two hidden items. Okay. Bu boss savaşını ilk oynadığımda yanlış flash attığım için öldüm. O yüzden bu sefer daha dikkatli oynuyorum.
Now I got you.
Oldu. Çok bile vurmuş olabilirim de emin olmak istedim. Büyük ihtimalle çok vurdum. Alacağım Tifa'nın ekran görüntüsünü. Göğüslerini bilmem ne. Yapıştıracağım thumbnail'a. Görecekler o zaman amına koyayım. Böyle yapmadığımız diye zaten yapmıyoruz diye zaten bunlar başımıza geliyor.
I can't wait for the F B I to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice.
Neyse amına koyarım ya. Seni de diyorum. Etme şimdi bana Umbrella'nı. Burada bir şeyleri söyleniyorum. Canlı yayınlara gelirseniz görürsünüz. Arada yaparım. Who left the freezer open? Çok fazla oynayınca bazı replikler inanın bana kafanıza kazınıyor. Şimdi şunun beni yakalamasına izin vereceğim. Oyun kastı.
Bunu da böyle yapacağım ki bir tane daha başarım gelsin. Büyük ihtimalle yapmışımdır ben bunu, eminim. Ama yine de kontrol edeceğim. Yapmamışım. Şimdi oldu büstü e mister Raccoon, okey. Inventory slot geldi. Yaklaşma. Ölmedim. Hayattayım. Haydi yap artık şu lanet hareketini de bakalım yolumuza. Heh.
Uh-oh. Not good.
Tamam.
Where did this thing come from?
Okey. Yeah. Bu başarımı da aldık. üç buçuk saatin altına bitirirsek bir de S artı veriyordu sanırım. Bakalım. Clear the game without opening the game box. S plus aldık. Oyunu tamamla. S plus için bir şey vermedi. S standartta mı yapmak lazım S plus acaba? Hiç zaman kaybetmeden hardcore ve diğer başarımları açmaya karar veriyorum ve olana bakın. Ha, oyun. Normalde büyük bir sorun değil ama hardcore'da otomatik kayıt yok. O yüzden oyun çökerse yeniden başlamak zorundayım. Bu challenge'da taktiğim belli. Roket atarı al ve roketle. Vallahi çok yakında. Ayrıca ölürseniz ve manuel kayıt almadıysanız yine en baştan başlıyorsunuz. O yüzden dikkatli olmalıyım. Hayır. Bu biraz rezalet oldu. Burayı kaydedebilirim. Ee, kayıt noktası yok mu lan burada? Eyvah. <laughs> Bok yedik o zaman. Bok yememişiz. Okey. Ben son ana kadar bekleriz diye düşünüyordum. Leonhart, S. Kennedy. Hem kullanma on dört bin adımdan daha az at. Tamamdır. Şimdi çok benzer şeyleri Claire ile yapma zamanı. Yine de henüz en sıkıcı kısma gelmedik bile.
All right.
Yeah, I think so.
Şu ana kadarki en zor başarım Sherry'nin odasından altmış saniyede kaçma başarımıydı. O yüzden bu kısımdan önce kayıt alıp tamamlanana kadar tekrar tekrar denedim. Ve sonuç.
I'm coming in, Sherry!
Just you wait, asshole.
Çantada başka silahım olmadığı için mister Raccoon'ları roketle öldürmem gerekti.
Elbette son boss'u da. Ama itiraf etmeliyim ki beklediğimden uzun sürdü. Herhalde bir animasyon tetiklenmesi gerekiyordu ya da inanılmaz çok canı vardı. Bilemiyorum.
Şimdi bitti. dört dakikadan fazla bir süre kala son boss'u öldür. Hallettik. Claire'in hikayesini tamamla.
Böylelikle ana senaryolarda yapılacak her şeyi yaptık.
Parçaydı.
Şimdi sıra kalan başarımları temizlemede. Ve bana kalırsa gerçek son başarımı oyunun yapması en sıkıcı şeyi. Oyuna arka kapıdan başlıyorsunuz, bulmacaların şifreleri değişiyor ve sona yeni bir boss ekleniyor. Hepsi bu. Elbette okumanız gereken toplam altı farklı dosya da var ki bu konuya videonun sonunda tekrardan değineceğim.
Oh, quick açayım ben. Training modda açayım ben bunu oynayayım o zaman. Niye kendimi işkence ediyorum?
Bu oldukça can sıkıcı sekanstan sonra ekstra oyun modları ilaç gibi geldi. İtiraf etmeliyim, bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim bile.
De. Yay. Aa. Aa. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettik, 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 hallettik. Burada birinin sesini duydum. İki tane kaldı. Bir bu. Diğeri de gel bakayım. Bu. Oo. Tekte geçtik vallahi. Sonunda biraz zorlandım ama.
The Fourth Survivor ise hem favori ekstra oyun modum olmuş oldu hem de kazandığım kırk dördüncü başarım.
Ya siktir. Neyse beni bu tarafa attı. Güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Şimdi beni yakalama. Lütfen bullshit bir şey olmasın diyecektim ya. Hayır, çok boktan olacak şimdi.
Son kısımda biraz zorlansam da doğru taktiklerle geçmeyi başardım.
Ah, sona geldiğimizde ölmeyelim ya. Can yok mu başka? Yok, sadece bu var. Kaçırmamam lazım hiçbir şey. Lütfen beni tutmayın. Oyunumu bitiriyorum. Oley. Oh. Rahatladım.
kırk dört başarımdan kırk üçü tamamlandı. Peki sonuncusuna ne oldu derseniz. Videonun başında da dediğim gibi. Bu tarz başarım avlarına daha önceden hali hazırda bu başarımı açtıysanız böyle sıkıntılar çıkabiliyor. İnanın bana bir dünya video izledim ve kaçırdığım dosyayı bulmaya çalıştım. Yetmedi, kaçırdığımı düşündüğüm dosyalara da bir göz attım. Belki açılır diye.
Ama nafile. En son aklıma Records kısmından başarımın ilerleyişine bakmak geldi. Ve görüyorsunuz. elli sekiz dosyanın elli sekizi de okunmuş gözüküyor. Ben de biliyorum zaten okuduğumu da videonun saydamlığı açısından önemliydi. O yüzden son başarımı nasıl tüm başarımları sıfırladıysam tekrardan manuel olarak aktive ettim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. yüzde yüzleyeceğimiz bir sonraki oyun hangisi olsun? Yorumlarınızı bekliyorum.